Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar demek istiyoruz. Canlarla beraberiz. Yine çok güzel bir pazar günü. Aramıza yeni katılan Berna kardeşimiz bizi evine davet etti. Çok çok güzel bir evi var. Çok huzurlu bir evi var. İnşallah onun salonunda toplandık ve inşallah çok güzel bir sohbet yapacağız bugün. Birden fazla okuma yapmayı inşallah istiyoruz. Nasipte varsa sizlerle de paylaşacağız. Evet, ilk yapacağımız okuma Abdülkadir Geylani'nin bir sözü üzerine olacak inşallah. Hiçbir hazırlık yok. İnanın hiçbir şekilde canların da bu sözün okunacağından haberi yok. Şu an önüme düştü. Burada bu sohbeti yapalım dedik. Söz şöyle. Resulullah hariç her mahluk perdedir. Resulullah ise kapıdır. Tekrarlamak istiyorum. Resulullah hariç her mahluk perdedir. Resulullah ise kapıdır. Şimdi ben ilk sözü Gülsüm'e vereceğim ama ona tavsiyem şu. Her zaman ayetlerde kelime kelime gidiyoruz. Şimdi önce Gülsüm, Resul, Allah, oraya bir odaklan. Sonra mahluk kelimesine odaklan, onu halk olmayla bağdaştır. Perde nerede kullanılır? Tasavvufta hani perde tabiri. Oraya biraz odaklan. Sonra kapı neye yarar? Öyle ya. Bunların üzerine biraz tefekkür edersen birçok şeyin açılacağını düşünüyorum ben. Niye bu şekilde ifade ettim? Canlara her zaman söylüyorum. Gerek ayetlerde, hadislerde, bu tip derin sözlerde inşallah kelime kelime inilirse altına e, söz kendini açıyor zaten. Evet, buyur.
Şimdi dediğiniz gibi kelime kelime düşünürsem her mahluk perdedir. Şimdi e, aslında murad edilen şey şu. E, hakikatin gizlenmesi. Başta murad edilen hakikatin gizlenmesi. Çünkü perde bir şeyleri örter ya da bir şeyleri işte mesela hani bizim çocukluğumuzda hep şey derlerdi işte akşam olunca hemen önce perdeleri çekin Gülsüm derdi babam. Ya neden? Çünkü perde senin ayıbını örter derler. Yani dışsal e, anlamdaki görselliği kapatır. İşte e, her mahluk perdedir diyor. Mahluk yaratılmış olan her şey. Yani arşın altındaki her şey birer mahluk. E, mahluk perde ise eğer o hakikati örten her şey perde. Yani Berna'ya baktığımda Berna'nın arkasındakini görmeme engel kim?
Berna'nın şahsiyeti, kişiliği, e, özellikleri ama o mahluk oluşu.
Yani mahluk oluşu aslında.
Aynen. Ama onun mahluk oluşunu bir kenara bırakıp da ondaki esma ve sıfatlara bakmaya başladığımda, ama bunu bakmam için ne yapmam gerekiyor? İşte o e, Resulullah kapısıdır diyor ya, o kapıdan içeriye girmem gerekiyor. Ya bir kapıyı bir aralamam gerekiyor. Çünkü e, o risalet boyutunun farkına varmadan, yani o hakikati Muhammedi bilinci e, bir kendi bünyemde barındırmadan o kapıyı aralamam ya da o e, perde olan varlıkların e, hakikati örten simgeler olduğunu bilmem mümkün değil.
Çok güzeldi gerçekten. Gerçekten çok iyiydi. Hep diyorum sana, cümle alemin önünde tekrar diyeyim. Atacağım tabii ki Gülsüm, o yüzden fazla konuşma, onları da duyacaklar. Sen sürekli olarak şunu söylüyorsun, yapamıyorum, yapamıyorum. Ben de sana diyorum ki sohbetlerde hiçbir hazırlığın olmadan sözü söylüyorum ve sen tamamen kendi gönül evinden takır takır okuyorsun ama kağıda kaleme geldiğinde kilitlenip kalıyorsun. Her şey sende, hazine sende. Samimiyetle, eminim şu an abdestli geldi buraya. Samimiyetle sadece burada ol. O zaten otomatik olarak senin içinden coşar ve dökülür. Evet Akileciğim, senden alalım biraz da.
Perdelerden bahsedildiğinde e, söylenir ki e, yetmiş bin perde nardan ve nurdan olarak söylenir. Nardan perdeler, nurdan perdeler. Ve e, herhalde bir mahluk olarak da bizim bunların hepsi üzerimizde var veya tüm görünen mahluklar üzerinde.
Hı hı.
Ama öyle bir şey de var ki bu perdeler biz ölesiye kadar hiç geçmeyecek perdeler. Birisini kaldırsak altından birisi çıkacak, birisini kaldırsak birisi çıkacak. Bizim amacımız e, nardan perdelerden kurtulup nurdan perdelere ulaşmak. Ve buna da ulaşabileceğimiz yer de Risalet boyutundan gelen Resul olan Resulullah. Buradaki Resulullah, Resulullah'ın bence e, kişilik boyutu değil, görünen e, boyutu değil. Burada bahsedilen hakikati Muhammedi boyutu. O Muhammed.
Küç- küçük bir es verebilir miyim? Söylediklerinin içinde bir şey e, dikkatimi çekti. Hani nardan ve nurdan perdeler. Nereye götürüyor seni? Bak, perde nedir? Hakikati örter değil mi? Demek ki cehennemden perdeler ve cennetten perdeler. Bak, çünkü cehennemde de cennette de yine bir kişi zannı var. Cehenneme de cennete de giden kişidir. Bak, cehennemde yanma korkumuz var.
Hı hı.
Cennette lezzetler var. Kim için var? Bizim için var. Yani senin benim için var. O yüzden Efendimiz ne yaptı? Miracını yakaladığında hem cennetten hem cehennemlerden geçti.
Hı hı.
Bak, geçiyor onlardan.
Tüm perdelerden.
Demek ki dediği çok doğru. Akile çok güzel tespit etti orada. Nardan perdeleri bir açacaksın. Sonra cennetlere giriyorsun nurdan ama oran onlar da perde. Çünkü orada da lezzetler var.
Oradan da kurtulacaksın.
Oradan da çıkman gerekiyor. Ama şu var. Cennetler bize zaten verilmek üzere Kur'an-ı Kerim'de resmen çok açık bir şekilde alenen beyan edilmiş yani. Herkes illa yolun sonuna varacak diye bir şey yok.
Şu an yaşadığın bir hayat oldu. kırk yaşına kadar neyse işte. E bundan sonra sonsuz bir varlıksan hiç kesintisiz devam edeceksin zaten Berna. Ama şu var, burada yaşadığın hayat büyük ölçüde cehennem, güzel bir ev olsa neye yarar?
Aynen.
Anlatabildim mi? Hep söylüyorum canlara, yuva dediğin içinde oturduğun dört duvar değildir. Şartların, imkanların değildir. İçinde huzur bulduğun yerdir yuva ve inan bana kişilerle bir aradayken huzur bulamıyorsan sadece kendinle mutlu olduğun yer yuvandır.
Aynen.
Anladın mı? Yuva budur yani. İçinde huzur bulduğun yerdir. Eğer huzur yoksa orası yuva değildir yani. Evet, devam edelim makine.
Ee, işte onlar nurdan perdelerden de kurtulmamız gerek ki öyle olmasa Yunus demezdi ki e, hani cennet cennet dedikleri birkaç köşkte birkaç hür isteyene ver anları bana seni gerek seni diye. Eminim ki ondan da geçmek gerekiyor ve bunun tek kapısı Resulullah.
Çok güzel.
O.
Çok güzeldi. Şimdi pek söyleyecek bir şey kalmadı. Birkaç cümlede ben edeyim. Resul Allah. Şimdi nübüvvet ve risaletten bahsettik daha önce biliyorsun Gülsüm. Şimdi risalet neydi? Özet, çok özet olarak. Nübüvvet neydi? Ya risalet dediğinde ne anlıyorsun?
Risalet boyutu, yani kendi öz hakikatine yönelebilmen e,
Dön. Yani kendindeki hakikati açığa çıkarma kapasitesi yani. Potansiyeli de diyebiliriz yani.
potansiyelin aynı.
Nübüvvetse bunu yapabilmek için uygulaman gereken şeylerin belki bütününü ifade ediyor. Efendimiz hem nebiydi hem Resul'dü. Nübüvvet sona erdi ama risalet devam ediyor.
O zaman ondan mı ayette şöyle diyor? İçinizden size bir Resul gönderdi.
E, tabii size enfüsünüzden diyor bak.
Evet.
Enfüs nedir? Enfüs senin için. Dikkat et, senin içinde. Ben sürekli diyorum dışarıda kimse yok ve dışarıda birini aramana da ihtiyacın yok aslında. Direkt kendi özüne, kendi içine yönelebilirsin. O hakikat sende çünkü. Şimdi bu manadan baktığın zaman Resul Allah dediğinde çok çok derinleşelim şimdi. Bak ne diyordu ayet-i kerimede Allah-u Teala? Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik diyordu. Onca videoda anlatmaya çalıştık. Efendimizin hakikati olan o hakikati Muhammed, yani tek ruh, tek tümel bilinç hakikati üzerinden o, yani o tek olan, İhlas Suresinde kendini tanımlayan o tek olan deneyimliyor ruh vesilesiyle. E ruh vesilesi olarak tanımladığımız o ruh, ruhul azam, yani o tek tümel bilinç Efendimizin hakikati değil mi?
Evet.
Yani o kendindeki hazineyi Efendimizin Resullüğünün üzerinden, arşın altında yüzler üzerinden deneyimliyor. Ne anladın bilmiyorum.
Anlamaya çalıştığım şey, yani seni alemlere rahmet olarak gönderdik diyor.
Yani
Arşın altında, Risalet boyutunda e, hakikati Muhammedi'den E, oluşan bir e, arşın oluşumu var. Hani oradan saçılmış bir nurdan alemler oluştu deniyor. E şimdi o risalet boyutundan gelen, o rahmetten oluşanlar, oradan hepimize gelen bir e, rahmet var.
Kesinlikle. Nur, evet.
Ve o rahmetin açığa çıkışıyla o res, e, risalet boyutu da alemlerde görünür oluyor.
Ne görünür oluyor bu yani. Şimdi diyor ki Resulullah hariç, yani bu anlattığımız mana haricinde tüm mahluk perdedir diyor. Şimdi artık ezber ettiğimiz bir cümle var videolarda. Hak olan alemlerde halk olarak görünüyor diyoruz. Aslı hak. Sen o hak boyutundan hiç çıkmadın. Biz maalesef e, bu kesret algısına düşüyoruz gözlemcinin varlığıyla. Dün de çok güzel video atmıştık. Bu Ebru Can'ın çaldığı o çok güzel parça üzerinden bu konuyu anlatmaya çalışmıştık yine. Şimdi hak olan halk olarak görünüyorsa senin halk olarak gördüğün aslında hak. Ama sen zihindeysen o bütün ayrılığı kişi olarak algılıyorsun, şey olarak algılıyorsun. Perde oluyor sana. Ardını göremiyorsun. Sevdiğini kişi seviyorum zannediyorsun. Nefret ettiğini kişiden nefret ediyorum zannediyorsun. Tutunduğun mal, mülk, her türlü şey dışarıda bir şeymiş gibi, ayrı bir şeymiş gibi algılıyorsun onları. Ama murat bu. Ama ne oluyor? Sen hep perdedesin. İşin kötüsü maalesef nardan perdeler bunlar. Çünkü seni şirkte tutuyor. Sen müşrik oluyorsun. Sürekli müşrik oluyorsun. Bak Akile, nacizane kendi adıma son iki üç yılda yaşadığım en büyük cehennem nurdan cehennemlerdi. Ben içimde, içselliğimde, karşımda gördüğüm bir aynaya eğer normalinden biraz fazla bir akış hissediyorsam ben direkt rahatsız oluyorum ve şirke düştüğümü hissediyorum direkt. Ki bu çok güzel bir şey. Yani sevmekten daha güzel ne olabilir şu hayatta? Değil mi? Yani bu kadın erkek ayrımsız. Anlatabiliyor muyum? Bir şeye böyle çok temayül etmek. Zaten şeylerle işimiz yok. Madde olan hiçbir şey benim umurumda değil kendi adıma. Ama hani bazen bazı birimlerden hani daha güzel bir ayna oluyor. Oradan inanılmaz kendini seyredebiliyorsun. Yani daha başka bir lezzet. O lezzetin içine girdiğim anda bile ben cehenneme giriyorum direkt. Çünkü oradaki o küçük perde, o nurdan bir perde. Ama perde. Yine perde olduğunu hissediyorsun çünkü. Çünkü gönlün akıyor oraya. O aynaya akıyorsun. Ne kadar sen burada en tepeden biliyor ol, yine de orada bir suret üzerinden görünüyor çünkü o. Görünen o. Şüphe yok. Ama burada işte senin de dediğin gibi az önce o birimsel algıdan çıkamıyorsun. O yüzden Efendimiz altmış üç yaşında Kur'an'ın suresi biter bitmez buradan gitti, ben çok inanıyorum. Ve birçok veli ismine mazhar olmuş kul mezarlarını kazdılar. İçine yattılar. Ve altmış üçünden bir gün daha fazla yaşamayı murat etmediler. Ve birçoğu da o şekilde ölmüş, biliyor musunuz yani?
Çünkü yaşamanın çokluğu <laughs> belki de insanı yani, yani üretemediğinde öleceksin bence. Hani Allah hepsine inşallah selamet versin. Canlar, sabah bir açıyorum ben WhatsApp'ı. Rüyalar, hoşbeşler, sevgi sözleri, inanılmaz böyle paylaşımlar. Resmen ben böyle mest oluyorum. Yani böyle bir sevgi olayı olamaz. Hayatımda hiç yaşamadığım kadar sevgi pıtırcığı oldum yani. Gerçekten söylüyorum bunu. Ama bu gerçekten bir yerde beni rahatsız ediyor işte. Perde. Çünkü nefsim bundan alıyor mu acaba bir şeyler diyorsun. Acaba bundan lezzet alıyor mu? Lezzet geldiği anda biliyorum ki ardından acı gelecek. Diyeceksiniz ki ince düşünüyorsun. Hayır, bu böyle. Sistem böyle işliyor. Az önce sohbete girmeden Ocan kardeşim kendini bilecek feci, feci bir şekilde onu ben cilaladım, parlattım. Diyorum ki bak sistem sana bunu yapacak. Gör diyorum. İki haftadır, üç haftadır yalvarıyorum. Sistem göstermiş şimdi iki üç yerden. Ağlıyor hüngür hüngür. Sen dedin de oldu diyor bana. <laughs> Sen dedin de oldu. Ya benim dememle sistem mi çalışıyor? Alakası yok. Sünnet olan çarkları belli. Kur'an-ı Kerim sana söylüyor. Neyi yaparsan ne olur? Sen doğru okuyabilirsen adımını bile doğru atarsın. Çünkü her şeyi söylüyor sana. O çarklarda ezilmek istemiyorsan haddini bileceksin bir kere yani. Haddini bilmezsen ağlarsın, yanarsın yani. Ben de artık anlamayanlara içten duam şu. Kendim dahil. Odunun bol olsun. Odunun bol olsun ki öyle bir yan ki hızlıca kendinden bir kurtulsan. O yüzden odunun bol olsun. O yüzden cehennem rahmet. Şimdi devam edelim. Her mahluk demek ki perde. Ama diyor ki Resulullah kapı. Şimdi atladığınız bir yer oldu. Resulullah kapı, sen anlatırken dedin ki şimdi tek tümel ruh var, tek tümel bilinç var. Aslında hiçbir ayrılık yok. Şimdi Ayşe abladan görünen, Berna'cığımdan görünen, tüm sevdiğimiz sevmediğimiz şu çiçekten, böcekten, kuşlardan, her yerden görünen o, ondan başka bir şey yok. O tek ruhtan başka hiçbir şey yok. Her yere canlılığını veren, sirayet etmediği hiçbir yer yok. Kayyum her yeri kaplıyor. Değil mi? Bunda anlaştık. Ama diyor bak bu boyut dahi kapı.
Geçilmesi lazım.
Bak kapı kapı. Hakikatimize bir yol bulsak diyoruz ya mesela. Bak benliksiz biliş diyoruz ya. Ama bir biliş var ama ben yok. Ama bak o boyut yani sekiz, yani hakikati Muhammed'i Ruhul Azam tek tümel bilinç olarak tanımladığımız o boyut. Yani Resulullah boyutu kapı abi, kapı.
Geçilmesi gerekiyor.
Kapı, oradan da geçeceğim. Ne kalır geriye? İşte omuz silkersin ancak. Anca omuz silkersin. İşte omuz silkme bütün mesele.
Bilmediğim bir şey çünkü böyle.
Evet. <laughs> İşte yani. Hani Moji böyle sorular sorulduğu zaman görsel şu an tabii ifade edemiyoruz. Siz görüyorsunuz. Şöyle elini kafasının üzerine koyuyor ve bu hareketi yapıyor yani. Geç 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 orayı diyor. Yani hani hiç oralara değme diyor. Böyle yapıyor. İşte Onun kapı olduğu boyut.
Ama şöyle söyleyeyim, hani şöyle bir söz vardı. Aramakla bulunmaz, bulanlar arayanlardır. Yürümekle varılmaz, varanlar yürüyenlerdir diyor. O zaman yine bir arama var, yine bir yürüme var. Anlatabiliyor muyum?
Arama ve yürüme olduğunda sen varsın. Önce sen bir kendinden kurtuluyorsun ya. Hep diyoruz göğsümden çıktığında mutlak bene temas ediyorsun. Mutlak bende yine bir ben var ve o yüzden zaten seyredebiliyorsun. Niye bir ben olduğunda şeyleri görüyorsun ama o sefer tek bir benle seyrediyorsun. Diyorsun ki mesela alemde benden başkası yok diyorum ben bak. Buna uyanmamız gerekiyor diyorum. Ya da şöyle diyoruz, Ahmediye makamı var ve Ahmet aslında alemlerde Muhammed olarak görünüyor. Ve sen tehiyyatta şehadeti okurken en sonda diyorsun ki ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyorsun. Yani Ahmet arşın altında Muhammed olarak görünüyor. Ve sen şahit olduğunda benden başkası yok dediğinde artık sen Ali Veli değilsin ki. Sen Muhammed oldun. Muhammed kendinden kendine şahit oluyor. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? O var zaten. E ne yapıyor? Seyrettiği de kendi, seyreden de kendi. Yani sahne de kendi, oyuncular da kendi. Onun için Gülsüm geçen sohbette ne dedi? Ah o sandalyemizi ya da koltuğumuzu dışarı çıkarsak, dışarıdan seyretsek. Şimdi bu evin içinde bir sürü tiyatro sahnelendi. Acılı tatlılı bir sürü oyun değil mi? Hı. Hep içindeydin, yandın. O yüzden bu kadar kesik var vücudunda boşu boşuna. Oysa dışarıya çıkarsaydın, ekranın dışında sahne olarak sahnenin içindekileri seyretseydin ki içindekiler de sendin. Hem uyanacaktın, o senaryo o şekilde olmayacaktı o zaman. Çünkü içine girdiğinde sen o etki tepkiye tabi oluyorsun işte. O zaman ne oluyor? Yanış oluyor. Çünkü sen orada Berna olarak bulunuyorsun. Ama Berna'dan bir kurtulsan, kurtulduğun anda herkeste olan olduğunu fark edeceksin. O zaman senin etki tepki yasasıyla bir işin kalmaz. Sünnetullah yasalarıyla bir işin kalmaz yani.
Bir şey söyleyebilir miyim? Hani e, şey düşünmüştüm. Mesela Allahü Teala e, cebren delalete düşürmediği gibi cebren hidayete de erdirmiyor. Ve bunun için e, kitaplar göndermiş, elçiler, rasuller göndermiş. O zaman hani herkese de işi kolaylaştırılmıştır diyor. E şimdi Allah hiçbir şeyi zorla hidayet de delalet de vermiyor ama herkese de ameli kolaylaştırılıyor. Yani bir tercih e, varmış gibi görünüyor yine de aslında.
Varmış gibi görünüyor. Varmış gibi görünüyor, evet.
Ama yok öyle mi?
Yok. Kişideysen yok. Biiznillah, bak biiznillah kader kişi için değişmez. Biiznillah kişiden çıkan için kader boyutu çok başkalaşır. O kaderini yazan olur. Ama o dediğim artık o kişi değil. O her yerde olan zaten. Sonuçta iş nereye varıyor? Yine ona varıyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum demek istediğim? Ama sen öyle bir avatar oluyorsun ki, öyle kendinden boşalıyorsun ki o senden işliyor. O meşhur Kutsi hadisteki gibi ne diyordu Kutsi hadiste? Kulum bana farzlarla yaklaşır, nafilelerle o kadar çok severim ki onun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı. Ya bir derinleş. Avatarsın, senin üstünden işliyor ya. Az önce Can sormuştu hani bazı canların yanında, bazı insanların yanında öyle huzur buluyorum ki, öyle inanılmaz dinleniyorum ki. Bir Can kardeşimle sık konuşuyoruz son günlerde. Ona gelsin hani.
Çok huzur buluyorum falan dediğinde diyorum ki o karşıdaki insan çıplaktır. Çıplaktır yani. Çıplak ne demek? Soyunmuş. Yani bütün o şeylerden, kazuratlardan soyulmuş. Emmare, levvame bunlardan soyunmuş. Ne malla işi kalmış, ne pulla işi kalmış, ne şehvetle işi kalmış, ne bileyim ne kendiyle işi kalmış, ne dünyayla işi kalmış. E sen de bunlarla dop dolusun. Bir bakıyorsun ana bomboş. E sen de dolu olan seni rahatsız, aslında ne kadar doluysan dünyayla o kadar rahatsızsın. Bak ne kadar doluysan, yeme, içme, şehvet, hırs. Sen o kadar e, korkuyorsun. Arabanın en iyisi ya vururlarsa, evin bilmem nesi ya çizilirse, çocuğuna tapıyorsun ya hasta olur ölürse. Hep Allah'ım sahiplendiğin her şeyle cehennemdesin ya. Ne kadar saldın o kadar uçuşuyorsun, huzur dolusun ve senin bütün o enerjin akıyor karşıya. Öyle bakıyor ki millet seni seviyor abi. Hiçbir yokken seviyor. Doğal, çabasız. Çabasız. Evet Gülsüm.
Bir şey söyleyebilir miyim? Hani siz bir videonun başına koymuşsunuz. İsim çok güzeldi. Ee, senden göreni görmek. Senden konuşanı duymak. Şimdi arkasına onu o kadar uzatabiliriz ki. Düşünsene, senden gören bir şey var. O gören Berna değil. Senden gören bir şeyi senin dışarıdan seyretmen.
Çok güzel söylüyor. Bak şöyle düşün şimdi. Ben senin elini tutuyorum değil mi şu an?
Nasıl anlatabilirim?
Sen diyorsun ki kişide olduğunda bunu erkek kadın olarak bak, kadın kadın olarak nasıl bakarsan bak. Şimdi ben diyorsun ki aa Meral beni seviyor, elimi tuttu mesela. Bakış bu bizde. Hep bu. Oysa şöyle bir derinleş. Bak şöyle bir derinleş. Şu an şöyle düşün. Elimi tutan o. Beni seven o. Ya bak düşünsene.
Kul değil.
Bir Ayşe abla beni seviyor noktasına takılıyorum.
Perde. Herkes perde.
Ayşe'yi aradan kaldırıyorum. Bana öyle coşan ben sarhoş oluyorum sabahları. Çünkü o akanları ben işte Emine, Zinnet, işte e, Ferhan, Gülsüm bunlar, bunlar değil ki onlar. Beni seven o. Bunu ben gördüğüm anda sarhoş oluyorum. Ama ben bunu kişiden bildiğimde o kişide eğer odaklarsam ne olur biliyor musun? İki gün sonra o kişi kaybolduğunda ya da sen onu kişi olarak gördüğünde otomatik değişiyor zaten.
Cehennem oluyor o zaman.
Çünkü ne olmuş oluyor? Sen şirke düşüyorsun. E şirkin affı var mı? Yok. O yüzden kim neye taparsa onunla sınanır. Paraya tapan onunla sınanır. Aşkla bir kişiyle bağlantılıysa onunla sınanır. Bütün acıyı o ayrı gördüğüyle görür. Oysa derinleşebilsek bütün aşklarımız, sevgilerimiz hep ondan diye. Yine sev herkesi, aynalarla coş yine. Çünkü başka şansın yok. Burası dalgalar alemi. Değil mi? Ama onu da görerek, ayırmadan, orada hakikatini de bilerek o aşkı ya da sevgiyi, o her, her ne olursa olsun yaşa. Abi bu dünya cennet işte o zaman. Cennet yani. Evet. Çok güzel bir okuma oldu bence. Biraz çizgi dışı da olmuş olabilir söylemlerimiz ama çok keyifliydi, samimiydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah canlar da istifade ederler diyorum. Ve tüm canları tüm kalbimizle, en derinlerimizden çok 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 seviyoruz. Selametle kalın inşallah.
Selametle inşallah.
Selametle kalın inşallah.